Nereye?
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, Fortnite oynuyoruz. Sesi kapatayım bir dakika. Fortnite oynuyoruz. Yanımda Ege var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bir maç oynayacağız. Ben oynuyorum. Ege e, konuşacak. Demin bir maç yaptım. Birinci oldum arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar bu arada ben o maçı da izledim. Çok
başlıyor. Böyle gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar şu an. E, Şu an böyle göründüğüne bak, kasıyor şu an. Burada bir sürü oyuncu olduğu için. Ee, başlıyor. Nerede atlayayım? Ege nerede atlayayım?
Ee, ortalarda bir yerde atlayabilirsin.
Ortalarda mı?
Ağaçların oralarda.
Şuralarda atlayayım mı?
Tamam oraya atlayabilirsin.
Atlayayım mı böyle? Atladım. Ee, şuraya gidiyorum. Çok hızlandım bu arada. Dur biraz e, yoksa gidemiyor. Zaten şimdi açılacak. Bu arada bak benimle birlikte birkaç kişi de geliyor.
O biraz şey e, nasıl desem böyle heyecanlı falan oluyor.
İnşallah yine iyi oynarım. Şimdi geldik.
Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum.
Ege e, gelecek şimdi. Evet gerçekten çok güzel bir yerde doğdum. Oo. Burada silah var. Arkadaşlar e, kanalıma like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın bu arada. Oy. Ölmeyeceğim. Ölürsem video çok kısa olur. Oğlum git la. Niye vuramıyorum ben bunu? Ha aldım. Tamam bu güzel. Ya da bu kötü ya. Al. Bunlar bot arkadaşlar. Bir şey yapmıyor bakın vuramıyorlar. Ay vurabiliyorlar. Hı. Atayım. Gerçek biri geldi.
Aldım. Benim yüzümden yemeyin ha. Hı. Sargı beziyle sarıyorum arkadaşlar. Tam yetmiş beş olduk. Şimdi burada bir çanta var. Şunu açayım hemen. O beyzbol sopası geldi. Beyzbol sopası iyi. Alalım. Bam. Bam. Bu güzel. Ama beyzbol sopası da mermim bitti. Arkadaşlar e, Ege gelecek şimdi. Kapatıyorum. Bak kim sıkıyor? Altında biri varmış ya. Ölmeyeceğim. Beyzbol sopasını alırım. Ölüyordum la. Öleceğim bir dakika. Arkadaşlar öleceğim. Şunu al al al. İç çabuk iç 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 iç. Tamam iç bir tane daha iç. Tamamdır güzel. İnşallah içinden can yenileme çıkar ya. Arkadaşlar e, bakalım. Ya çıkmaz. Al al iç iç. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Tamam, canım yenilendi. Okey. Güzel. Ege gelecek şimdi arkadaşlar. Ölene kadar e, video devam edecek. Şu an hiç kimseyi göremiyorum. Ege! Ege'yi çağırıyorum. Gelecek Ege. Şunu alayım. Aynısı çıktı. Bir kişi almışım, altmış dokuz kişi var arkadaşlar. Şu geçtim.
Hmm. Şuraya koşacağım biraz. Ah, bir dakika. Ben şeyin dışında kalmışım. O yüzden burada hiç kimse yok. Haritaya da hiç bakmıyorum ya. Koş. Biri sıkıyor bana. Heh, geldi Ege arkadaşlar.
Yani bir şeyle uğraşıyordum da.
Geldi Ege arkadaşlar. Ben de bir kişiyi aldım. Ölüyordum. Gördünüz.
Ben de sen ne yaptın?
Ee, ben yokken bir adam beni öldürüyordu. Üç canla kaçtım oradan. Biri sıkıyor bana. Şu an güvenli bölgeye gitmeye çalışıyorum. Güvenli bölge değil de garantiye alacağım. Ege, birini görebiliyor musun etrafta? Burada. Beyzbol sopasıyla alabilir miyim ben bunu? Elektrikli beyzbol. Mutlu oldu. Ama hala yüz canım var. Adamın sesini bekliyorum. Al işte. Yok, o yok. Arkadaşlar ama bak bu. Arkadaşlar e, sağlık kiti var, sağlık kiti, sağlık. Ama beyzbol sopası da iyi. Neyse. Ya kim sıkıyor? Neden mi sıkıyorlar acaba bana? Trenden sıkmıyorlarmış. Öyle. Adam dibindeymiş. Aldım. Aldım, tamam. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Daha çok Fortnite ya da X yirmi dört gibi oyunların videoları gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bunu bil. Sandık var mı? Burada var. Güzel şeyler geldi. Kim sıkıyor? O sıkıyormuş, tamam. La. Suyun içindeymiş. Abi. Gel lan buraya.
Şurada çok güzel duruyor. Bize mermi ihtiyacımız var. Mermi al mermi. Okey. Ege de yanımda arkadaşlar. Dur bir dakika. Tamam okey. Orada birini gördüm sanki ya. Yok balıkmış. Ben de birini gördüm sanki. Mermi var mı? Var. Vallahi var. Aldım. Arkadaşlar hmm, gidiyorum. Şu an oyunda otuz sekiz kişi var. dört kişi almış. Biri var. Bir dakika. Biri var orada. Beyzbol sopası var mı? Yumruk varmış onda. Öldüm. Arkadaşlar öldüm. Öldüm. Arkadaşlar otuz dördüncü olduk. Bu videoda burada bitsin. Kanalıma like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.